Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Diablo'ya kaldığımız yerden e, devam ediyoruz inşallah. Şimdi abi e, en son şeyi açmıştık. E, bir dakika. Bone Spear'ı açmıştık abi. Evet, en son Bone Spear'ı açmıştık. E, Horadric küpümüzü almıştık. Bir de onun dışında e, Staff of King, yani gövdeyi almıştık. Şimdi bunun başını alacağız. Fakat ondan önce yapmamız gereken e, S T R kırk yedi yapınca bu kalkanı kullanmak olacak arkadaşlar. E, S T R'miz kaç şu anda? Bir bakalım. otuz iki. Yani kırk yediye daha bunun yolu var abi. E, onun dışında Bone Spear açtığım için artık Teeth bana lazım değil. Teeth'in yerine tabii ki artı bir Bone Spear kullanacağız arkadaşlar. Bu da işimizi bayağı bir kolaylaştıracak. Şu şekilde Bone Spear'ı üçe çıkaracak ve seksen dörde kadar e, damacımız çıkacak. Bunu yine buraya koyalım. Dursun abi. Çok önemli değil. Şimdi abi nereye gidiyoruz? Ee, Claw Reaper'a gidiyoruz abi. Şimdi Lost Snake miydi? Öyle bir şey olması lazım. Öyle bir yer vardı. Şimdi oraya bir gidelim abi. Şu kafayı da bir alalım. Onun dışında vermediğim bir şey var mı? Yok. Üstümüz başımız potlarımız tamam. Artı bir de buna verdik. Tamam. Gayet güzeliz abi. Kalkanımız ve level on dokuzda takacağımız kafalığımız kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan gitmeyelim. Far Oasis'ten devam edelim. Şöyle bir bakalım abi. Şimdi evet, Lost City'ye gideceğiz abi. Lost City'de zannedersem yukarıdaydı. Önce şunları bir açayım abi.
I can't. Impossible.
Şunları bir açalım. Ha bir de şu e, lanetleme yerine şu şeyi koyacağım abi ya. Şu ceset patlatma var arkadaşlar. Şu ceset patlatmayı koymak istiyorum. Bu inanılmaz e, güçlü bir skill çünkü. Şimdi Lost City'ye gidiyoruz abi. Ben şeyi nereye koydum abi? W'ye, ha, S'e mi koydum? Bu çok güçlü bir skill'dir arkadaşlar. Şu skill Corpse Explosion. Yani burada bir tane ceset attınız mı? Ee, bir tane ceset e, yani bir, bir, birini öldüreceksiniz. Ondan sonra bunu patlatacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde inanılmaz güçlü bir şey var. E, damage'i var.
Impossible.
Ve şöyle bir özelliği var. E, güçlendikçe alanı büyüyor arkadaşlar. Güçlendikçe alanı büyüyor. Yani bunu spam şeklinde bile kullanabilirsiniz. Gayet e, kullanışlıdır.
I can't. Impossible.
Şimdi abi Lost City'ye geldik. Lost City'nin bir doğma noktasını önce bir bulalım abi. Şöyle haritadan da bakıyorum.
Bakın hop. Şimdi şu cesedi patlattığımı görüyorsunuz. Toplu halde öldürebiliyorsunuz arkadaşlar.
I need mana.
Evet, şuranın bir noktasını bulursak şeye gireceğiz.
I need mana.
Valley, Snakes of Valley diye yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gireceğiz. İnanılmaz mana yiyor bu arada. Harbi deli gibi mana yiyor. Şimdi Lost City'nin bıdı bıdısı nerede abi? Nerede çıkacağı hiç belli olmadığı için mecburen haritayı geziyorum arkadaşlar. Hop lan bizim adammış. Golem pardon abi. Şimdi eldiven düştü. Bize eldiven nasıl abi? on sekiz defans var. Bunda ne var abi? Ha bu şey değil ya, pardon eldiven değildi, özür dilerim. Mana. Şu manayı alalım. Bir tane staff düştü.
I am overburdened.
Bakayım şu staff'a. Telekinesis özelliği var. Para eder. Evet devam abi aramaya. Aradık mı çıkmaz anasını satayım. Şimdi şuralarda merdiven var mıydı acaba? <clears throat> Onu hatırlamıyorum. Ha evet merdiven varmış ama ben gene de şöyle bakacağım. Bazen yukarıda da çıkabiliyor.
Impossible.
Belli olmuyor. O yüzden güvenemiyorum abi.
Impossible.
Boss buldum mu kaçırmayın. Mana verdi. İyi güzel. Güzel güzel. on dokuz olmamız lazım. Bu arada Colt mu verdi bize? Evet Colt verdi. Ulan burnum kaşındı. Evet galiba aşağıda arkadaşlar. Doğma noktası. Orayı bulalım. Valley of Snake'e de gideceğiz. Evet tamam burayı bulduk. Güzel. Şimdi Valley of Snake herhalde öyleydi. Yanlış hatırlamıyorum umarım. Şimdi okuruz abi girince.
Asanın kafasını bulacağız abi. Asanın kafasını bulacağız. Evet, bulduk. Bakayım abi. Evet, Valley of Snake. Bakayım şu görevleri. Yeni bir görev. Ha tamam. Şey, e, Drognan'a soracağız neden hava karanlık falan filan diye ve geldik. Evet. Haydi bismillah. Şunu açalım. Golemi çıkaralım. Bismillah deyip girelim abi.
This place is as dark as a tomb.
Wand düştü. Nerede şöyle artı üç özelliği olsa falan. Bakayım. Teröre ve Iron Man ama olsun, güzel. Para eden itemler düşürdük. Bakın şimdi toplu haldeler. Hop. Hop.
Not enough mana.
Tabii iyi şey yiyor. Mana yiyor. Spam yapamıyorum şu anda. Mana işini çözeceğiz abi. Şeyi takalım. Mana işini çözeceğiz. Bir de yanımızdaki adama bir tane rün yapacağız. Manamız hiç bitmeyecek yanımızdaki adam yanımızda olduğu sürece. Ama oralara daha var tabii. Stamina ver abi.
I can't carry any more.
Uh, yer mi yok? Baba ne yaptın ya? At şunları şuraya. Tamam. Ver staminayı. Bu havuzu bir kullanayım. Hop. Fena değiliz ya.
I need mana.
Ulan mana bitiyor be. Ulan ne biçim mana harcıyorum be mübarek. Devam. Evet, burada bir bok çıkmadı. Yukarıya gidelim abi. Hmm. Hop. Levelde atlamak üzereyiz. Az kaldı. Golem sen uyu yavrum. Sen en arkadan gel. Şeyi alayım ya. Kilitli sandıkları açmamız icap edebilir.
Impossible. Impossible.
Abi bunları doğuran mı var? Dur bakayım.
I can't.
Yo. Tabii şu patlamazsa sürekli doğacaklar. Hiçbir şey de düşmedi. Çok güzel.
Evet, geçtiğimiz yerden tekrar geçtik. <laughs> Olsun abi, bir de bu tarafa gideriz şimdi. Şimdi buralarda, bu levellerde e, level almak kolay olduğu için adamları da öldürmek işime geliyor. Şu şapkayı da takalım yani abi. Tam tesisatta gezelim artık. Evet, burada çıkmadı. Mana ihtiyacı beni öldürecek abi.
Impossible. I need mana.
Bakıyorum etrafa mana var mı diye. <clears throat> Evet, şuradan aşağıya doğru gidelim abi. Chipped School. Ulan şu ateş ne bela oldu be. Ve ikinci kat. Güzel. Tamam. Kapat görevi. Abi mana ver bize be. Bizi uğraştırma be. Geldik zaten abi. Geldik. Şu ortada zaten arkadaşlar. Şu boss'u da öldürelim. Güzel. Vogue'u verdi. Şuradan manayı alalım. Manayı alalım. Şuradan da kafayı alalım abiciğim. Hop. İşte bu kadar. Evet, bu görev de tamam.
What a pity. I was beginning to enjoy the darkness.
O zaman buradan çıkabiliriz abiciğim. Bu arada kitapları da bir tamamlayalım. Evet. Aldığımız şey de şu arkadaşlar. Kafası burada. Şunları ver babacığım.
I can't.
Şunu da ver. Bunları bu şekilde birleştiriyorsunuz. Ve artık bu elimizde duracak arkadaşlar. Bir dahaki görev için bize lazım. Evet, quest.
Good to see you.
Ee, Taldraşa'ya koyacağız. Tamam. Dragnan'la konuşacağız falan filan. Tamam, şu görevleri teslim edelim.
Excellent. Good day.
Efendime söyleyeyim. Şunu bir
It is an honor to serve you.
satalım abi. Ha, çok para değilmiş. Bak on bin liraymış. İyi paraymış. İyi iyi, güzel güzel. Pot paraları çıkıyor işte abi. Efendime söyleyeyim. Bir tamir olalım. Tamir fiyatımız artık artmaya başladı. Şunu at abi. At hadi şunu da. Ee, şunu daha takamıyorum. Level yirmi yedideymiş o. Şimdi abi. Şimdi kafalığı artık takabilirim. Bu arada bakayım adamıma benim. Ee, şöyle bakacağım. Şimdi şu kafalığı bir takayım abi. Tamam mı? Bunu taktık. Fire resist'imiz var. Defansımız arttı. Gayet güzel. Ee, Raven Hood. Şöyle bir bakayım abi. on üç defans, attack rating, poison resist, lightning poison. Abi bunun daha çok resisti var.
I'll put that to good use.
Evet, bu poison'ı biraz düşürdü.
I'll put that to good use.
Lightning'i arttırdı.
I'll put that to good use.
Abi çok da bir şey değişmedi be. Yani çok da bir şey değişmedi. En azından defansı daha yüksek. Abi sen sat bunu. Sen bunu buraya sat babacım. Tamam, tamirimiz olduk. Şuradan gidelim pot alalım abi.
Good day.
Şuradan pot alalım abicim. Ya bir dur. Fulle fulle fulle. Tamam. Şimdi abi. Ee, Bone Spear'a da verebilirim. Ceset patlatma da işime gelir. Ama ben Bone Spear'dan devam edeceğim abi. Şuraya da ee, bir beş tane vereyim ya. Çünkü şeyi takmak istiyorum bir an önce. kırk yedi istiyordu abi. kırk yedi S T R istiyor. on. Yani iki level daha atlamamız lazım. Tamam, güzel. Güzel. Evet, şimdi abicim bu görev tamam. Ee, bu tamam. Bunu yapacağız. Drognan'la konuşalım şurada.
I've been re- Allow me to advise you.
Konuştuk abicim. Sende ne var ne yok. Ha, şunları bir tamamla bize. Tamam, güzel. Artı üç arıyorum. Artı üç ee, Bone Spear arıyorum arkadaşlar. Artı üç Bone Spear. Umarım atlamıyorumdur. Artı iki Bone Armor. Ulan heyecan yaptım. Tamam, önemli değil. Tamam abicim. Quest. Şimdi haritayı açalım. Şuradan gidiyorduk değil mi abi?
Welcome to the palace.
Güzel. Jaren'le de konuştuk. Hop. Tamam. Şimdi artık buradan devam edeceğiz abicim. Hareme ineceğiz. Şeye ineceğiz. E, harem değil. Neydi onun ismi? Adını unuttum lan. Şu kalkanı bir açalım abi. Pala, Pala, Paladin neydi lan? Lan adını unuttum. Palas, Palas. Palas'a ineceğiz abi. Ne Palas'tı? Hah, Palas Seller. Hah, şuraya bir in abicim. Arcanium neydi o? O şeye gideceğiz abi. Ee, böyle garip bir haritaya gideceğiz abi. Böyle uzayda geçen bir harita var böyle. Uzayda merdivenler var falan. Öyle bir haritaya gideceğiz. Bizim Bone Spear buradan geçiyor mu? Geçiyor vallahi.
I need mana.
Evet, ikiyi bulduk bile. Güzel. ikide miydi? üç, üçüncü katta mıydı onu hatırlamıyorum. Görürüz şimdi abi. Şu kalkanı açmayı her seferinde unutuyorum.
I can't.
Oo, X P yuvası. Güzel.
Not enough mana.
Ulan Kite Shield geldi hem de sarı. <laughs> Rün düştü.
Not enough mana.
Şu mana yetse şunları şöyle uzaktan uzaktan halledeceğim de. Şu, şu skill'le mana yetmiyor arkadaş.
Overburdened.
Ulan Kite Shield da. Hop. Oğlum benim adamı ne ara öldürdünüz lan? Merchant'ı ne ara öldürdünüz be ibneler. Dur abi dur. Gideyim şu Merchant'ımı alayım ya. Merchant zayıf kal. Ya Merchant ölecek abi. Merchant'ın ölmeme gibi bir lüksü yok zaten de. Bu kadar çabuk beklemiyordum. Hemen alalım abi geriye.
Need some help?
Gel kardeşim. Merchant'ın itemleri çünkü bozuk abi. Düzgün değil ki. Şimdi şu elimdekileri bir inenfi yapalım.
Yes.
Ee, bu da aa, ikiliymiş bu. Gerçi buna şey yapamıyoruz. Ee, çok önemli değil de. Ee, şu shield'ı satsaydım iyi olacaktı. Şöyle yapayım. Bir dakika. Şöyle yapalım abi. Şunları bir at abicim. Şunu al.
Good day.
Sat gitsin abi. Tamam. Yerdekileri tekrar topla. Başka ne var üstümüzde? Başka bir şey yok ama biraz şey alalım. Pot alalım abi.
Hello.
Ver baba. Güzel. Tamam. Şunu da çantaya atalım. Tamam. Devam abicim. Haydi bakalım. Oğlum azıcık dayan lan.
I can't carry anymore. I am overburdened.
Bu kadar mı kötüsün ya? Çocuğa bulamadık ki doğru dürüst item anasını satayım.
Impossible. I need mana.
Vallahi dur. Çocuğa bir şey vereyim ya.
Thanks.
Hah. Healing ver abi.
I can't. Not enough mana.
Güzel. Ve üç. Ha üçteymiş. Tamam. Tamam üçteymiş abi. Önemli değil. Gelin çocuklar. Çok yaklaşmayın. Ya mana verdikten sonra hiç problem değil abi. Sen yeter ki bana...
Impossible.
Ne oluyor lan? Sen yeter ki bana mana ver. Şimdi çıkacağımız yer aslında haritanın ortalarına doğru da şuradan gidebilirim ya. Şöyle gidiş var mı? Evet, şuralardan bir yerlerden. Ulan vermedi. Dur şuradan gidelim abi. yüzde doksan dokuz çünkü ortalarda çıkıyor arkadaşlar. Ve evet ortada. Aynen dediğim gibi. Ee, nasıl gideceğiz oraya? Bir sonrakinden gireceğiz. Bir sonrakinden şuradan girsek ne olur?
Impossible.
Hop hop hop.
Impossible. I need mana.
Allah'tan ceset patlatmam var. Ulan bu bossmuş.
I need mana.
Ha, vay köfte.
I need mana. I am overburdened.
Kristal Sword. Yer yok mu lan? Dur. Koy şuraya. Şu belt acaba kaçlı? Artı dört slotmuş. Geç abi. Bizimkinin ne özelliği var? Fire resist'i var. Dur bakayım bunda ne var? beş S T R var. Ee, aslında işime yarar ama neyse almayacağım abi. Tamam. Ee, şu Revenation'ları toplayalım. Manayı toplayalım. Tamam güzel. Ee, ver mana. Minör minördür. Mana manadır. Oğlum şu ortaya nasıl gideceğiz lan? Allah Allah. Nasıl zor durumda bıraktı bizi ya. Dur şu. Yuh! Ta nereye gönderdi bizi be? Ay senin harita gibi. Lan ner- nereden nereye attı bizi ya? Keşke buradan gitseydik. Gidiyorduk normal yolumuzda ne güzel. Bir denfi alayım abi.
I can't.
Şu, şu okçular yok mu? Şu okçular. Uyuz oluyorum şunlara ya. Uyuz oluyorum abicim ya. Zaten resistlerimiz düşük.
Güzel. Güzel. Rahat geçtik. Tamam. Evet, şuradan gidebiliyorum zannedersem. Evet, geldik abiciğim. Boss yoksa burada. Evet abi. Ve buradan artık geçebiliriz. Şuradan da şöyle waypoint'imizi yapalım.
This is fantastic. I wish I had time to study the dark dimension.
Palace Cellar birde varmış. Görmedik. Şimdi abi burası tamamen tesadüf. Ee, bu dört tane yerden bir tanesinde çıkacak. Kaç dakika oldu bu arada, ona bir bakayım arkadaşlar. yirmi iki dakika. Tamam, şu görevi de yapalım o zaman abi, öyle bitiririz. O zaman haydi bismillah. Şuradan bir başlayalım. Tamamen şansa gidiyoruz abi. Bakalım hangi uçta çıkacak. Çok gıcık bir haritadır bu da. Diyorum yani tamamen tesadüf çıkıyor.
Impossible. Impossible.
Lan. Bu Bone Spear güçlü vuruyor da işte böyle gıcık tarafları var abi. Düz vurduğu için. Yüzük düştü. Bakalım neymiş. Atak rating veriyor. Hiç fena değil ama artı iki, artı iki enerji. Abi ben bunu takacağım. Atak rating güzel. Tamam, ver baba. Doldur. Şuradan gidelim. Ulan tekte tutturursam var ya çok gülerim ha. Hiçbir zaman tekte tutturamadım ben burayı. Yemin ediyorum hiçbir zaman tekte tutturamadım. Çok gülerim yani. Abi şu arkaya bakar mısınız ya? Bunu hangi kafayla tasarladın abi şu haritayı? Sen tek yemedin ha? Yok, çıkmadı. Hiç problem değil.
I need mana.
Cesedi patlatmaya uğraşıyorum. Ha tamam. Abi nasıl bir yerde durdun ya? Vay anasını be. Çok güzel. Bak şimdi nereden atıyor ya?
Ulan tekte tuttu. Ulan tekte tuttu. <laughs> Şansa bak abi. Tekte bulduk.
It was a deluded fool who got too
Ulan ne götten ballıyız yemin ediyorum var ya. Ama söylüyorum abi videonun ee, nasibine, vallahi şansına, benim nasibime daha doğrusu. Ulan bir seferde, ilk defa bir seferde buldum arkadaşlar. Bu arada şu pilum bulayım, şunları bir alayım da. Ve evet, asayı buraya koyuyoruz abicim. Ve şuradan buraya geçiyoruz. Hemen şurada hop. <laughs> Oğlum çok şanslıyız lan. İlk defa hayatımda dört seçenek var çünkü yüzde yirmi beş şansın var. İlk defa tek seferde buldum arkadaşlar. <laughs> İnanılır gibi değil. Şimdi şu çantamda ne var abi? Bir dakika.
Faith.
Tamam. Sen tamam. Şunu infinity yapalım.
It is an honor to serve you.
Şuraya gel abi. Şurada bir tamir olalım. Bunda ne varmış? Ee, attack rating falan filan. Hiç bok yok. Geç. Ee, enchanted. Geç abi. Şunu çantaya atmıyorsun. Tamam. At buraya. Şurada ne var abi? Şunları al. Ee, kristal su. Başka karakterler için de bakıyorum da arkadaşlar. Atarız sandığa diye. Ee, altı poison damage veriyormuş falan filan. Çok önemli bir şey değil. Sat gitsin abicim. Şunu da sat abi. Tamam. Bunlar ne durumda? yirmi yirmi. Tamam abicim.
Greetings.
Hop. Trade diyelim. Şu çantaları dolduralım. Hop. Şöyle dolduralım abicim. Şurada fazla olan bir şey var mı? Lightning damage. Lightning damage'ın ne işi var oğlum bizde? Lightning resist. Maximum stamina lightning damage. Stamina'yı arttırıyormuş da geç. Bir dexterity veriyormuş. Poison resist veriyormuş. Tamam, bu olabilir. Bu güzel. Bu fena değil. Ee... Evet abiciğim, o iki görev de bitti. Ee, bunu koyacağız. Tamam, halledeceğiz. Bu sembole de gideceğiz. Bunu da artık bir dahaki bölümde yaparız arkadaşlar. Ee, o zaman bu bölümü burada bitirelim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.